Ey güzel arkadaşım, trigonometride geldik 12. derse ki burada seni öncelikle tebrik edelim. Çünkü sen 11 dersi atlamadan zıplamadan işi mantığıyla öğrenerek azmederek buraya geldin. Bundan sonra da aynı azimle devam diyelim. Bugünkü başlığımız trigonometrik oranlardan birini biliniyorken diğerini bulma diyeceğiz. Tabi bu hocam tam olarak ne anlama geliyor dersen aslında bu kullandığımız fasikülde iki başlığa tekabül ediyor. 40. sayfadan itibaren başlıyorsun güzel arkadaşım. Ardından 90 dereceden büyük açıların trigonometrik oranları ve onların şekille ilgili soru tipleri var ki hepsiyle alakalı 40'tan 45'e kadar olan kısmı çözeceğim güzel arkadaşım. Tabi oradaki mantığı anlatacağım. Kendi örneklerimi çözeceğim. Oradan da bir iki soru kullanacağız. Sonra sen 40-45 arasını ödev niyetine kendine çözeceksin. Hadi bakalım gönder gelsin diyelim. Hiç vakit kaybetmeyelim, derse geçelim. Hiç burada kesmeyeceğim dersi. Hadi gel. Ne dedik başlığımıza? Trigonometrik oranlarda biri biliniyorken diğerini bulma dedik. Peki bunu genelde nasıl yapacağız? Nasıl kullanacağız bu soruları? Şimdi soruda şöyle olunca yapması kolay oluyordu. X bir dar açı olmak üzere. Bana tanjant değerini verdiyse ben sinini kosunu buluyordum. Nasıl buluyordun hocam? B'si var, A'sı var. Hipotenüse ne yazarsın? A kare, B kare kök içerisinde. Burası hipotenüs. Bana sinüs x'i sorduğunda ne diyeceğim? X diyor gerçi de alfa olacak onların hepsi. Sinüs alfayı sorduğunda ne diyeceğim? B bölü kök içerisinde A kare artı B kare olur hocam. Bunda ne var? Kosinüs x'i sorduğunda ne diyeceksin? A bölü kök içerisinde A kare artı B kare olur. Bunları zaten yazabilirsin. Bence burada problem yaşamazsın. Yaşayacaksak eğer bir problem şunlarda yaşayacağız. Bize özel olarak x açısının bulunduğu bir aralık verirse, örneğin gel bakalım buraya. 180 dereceden büyük, 270'ten küçük kaçıncı bölge oldu? 3. bölge. Eğer sana 3. bölgede bir açı verirse evet tanjant değeri orada pozitiftir ama sinüs 3. bölgede negatiftir. O yüzden yukarıdaki üçgeni aynı şekilde çizeceksin, değerini bulacaksın. Yazarken buraya negatif olan değeri yazacaksın. Neden hocam? Çünkü senin x açın arkadaşım 3. bölgede. 3. bölgede sinüs negatif. Aynı şekilde kosinüs de negatif olduğu için ne yapıyorsun? Onu da yazarken negatif şekilde yazıyorsun. Evet, buradaki konu anlatımı belki çok hoşuna gitmemiş olabilir. Yani hocam tamam da ben tam anlamadım ya dersen gel biz onu bol bol örnekler içerisinde halledelim. 90 derece ile 180 derece arası. Önce neye karar vermen gerekiyor? Kaçıncı bölgede olduğuna. Kaçıncı bölge arkadaşım burası? İkinci bölge. İkinci bölgede sin vermiş, tanı istiyor. Eyvallah, hallederiz. Ama bize ne gerekli? Dik üçgen gerekli. Çünkü sen bir trigonometrik oran yazmak istiyorsan dik üçgen olacak arkadaş. Burası x açısı olsun. Neymiş? 2 bölü 3. Karşısı 2. Hipotenüs kaç? 3. O zaman derim ki burası 3 kere 3 9. 2 kere 2 4. Çıkarttım birbirinden kök 5. Tabii bir de kökü var. Ben tanjant x'i istiyorum. Tanjant x eşittir dedim. Ama dedim ki ikinci bölgede çalışıyorum. İkinci bölgede tanjant değeri senin negatiftir.
Açtım kesir çizgimi. Tanjant ne demek? Karşı bölü komşu. 2 bölü kök 5. Eksi 2 bölü kök 5'tir bunda da cevap. Hadi gönder gelsin. Seri halde hiç ara vermeden devam. Fasikülden bir soru arkadaşım bu. 0 küçük x küçük pi bölü 2 olmak üzere. Kaçıncı bölgede demiş bana aslında? Birinci bölgede demiş. O zaman problem yok gibi gözüküyor. Tanjant kotanjant farkı toplamına bölününce 2 bölü 3 çıkıyormuş. Sinüs x çarpı kosinüs x'i istiyorsun. Ne yapacağız hocam? Hatırlıyor musun? Bu tipinin biz sinüslüsünü kosinüslüsünü çözmüştük. Bir de tanjantlı kotanjantlısını çözelim. Ne olur ki? Hadi gel bir içler dışlar yapalım seninle birlikte. 3 tane tanjant x eksi 3 tane kotanjant x'in cevabı eşittir. 2 tane tanjant x artı 2 tane kotanjant x'e eşit. Ne yapalım? Tanları bir tarafa, kotları bir tarafa toplayalım. Attım bunu bu tarafa. Burada kaldı mı bize tanjant x? Kaldı hocam. Attım onu o tarafa. 3, 2 daha 5 tane kotanjant x. Şimdi düşünüyorum. Tanjant ne demekti? Tanjant sinüs x bölü kosinüs x eşittir. 5 çarpı bu ne demekti hocam? Bu da kosinüs x bölü sinüs x. Kosinüs x bölü sinüs x. O zaman şöyle yapalım. Bunu buraya çarpım olarak, bunu buraya da çarpım olarak geçirelim. Tüm bunları yaptığımda burası ne gelir biliyor musun? Sin kare x bölü kos kare x eşittir 5 geldi. Gel her tarafın karekökünü alalım. İşte dananın kuyruğunun koptuğu nokta burası. Sen bunun karekökünü alınca her tarafta sin x bölü cos x eşittir ya kök 5'tir ya da güzel arkadaşım sinüs x bölü kosinüs x'in cevabı eksi kök 5'tir. Hocam biz hangisini alacağız? Doğru cevap hangisi dersen kaçıncı bölgede çalıştığına bakıyorsun. Hocam birinci bölge. O zaman bunu elerim. İşte alacağım cevap budur. Sin x bölü cos x kök bölü 5. Bir dakika, bir dakika. Hocam sinüs x bölü kosinüs x tanjant x demektir. O zaman tanjant x mi kök 5? Aynen öyle. O zaman gel hemen bir dik üçgen patlatalım şurada. Dik üçgenimi çizdim. Şuraya x açımı yapıştırdım, 90'ımı yapıştırdım. Karşı bölü komşu. Karşı kök 5, komşu 1. Karesini aldım 5, karesini aldım 1, kare kökünü aldım toplayıp kök 6. Bu da hipotenüs haliyle. Sin x çarpı kosinüs x. Sinüs x kök 5 bölü kök 6 çarpı kosinüs x 1 bölü kök 6. Gördün mü mevzuyu? Kök 5 bölü 6'dır ki doğru cevap Edirne'dir. Vurdum Edirne'ye cevabı, gönder gelsin dedik. Şimdi benzer soru tiplerinden çözelim. İyice burayı yapıştıralım. Artık bol örnekle çözdüğümüze göre sen buradan soru kaçırmayacaksın güzel arkadaş. 180, 270 kaçıncı bölge gözün kapalı söyleyeceksin. Ki gözü kapatınca zaten kopya çekmiş oluyorsun. Birim çemberi görüyorsun ya. Burası kaçıncı bölge? Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede tanjant. Bir kere pozitif zaten. Biliyorsun bunları.
Tanjant x eşittir cevap ne gelir? 4 bölü 3 gelir. Aslında bana bunu vermiş. Tüm bunların değerini istiyor. Hallederiz hocam. Çok da zor bir soru değil gördüğün gibi. Yapman gereken tek şey güzel arkadaşım bir tane dik üçgen çizmek. Çizdim. X açımı koydum. Buraya 4 dedim. Buraya 3 dedim. Buraya da 5 kaldı. Şimdi verilenleri yerine yazalım. Ama kaçıncı bölgede çalıştığını unutmadan. Aç parantez. Sinüs x. Hocam sinüs x 4 bölü 5 ama 3. bölgede sinüs eksidir. Eksi 3 nereden geldi ya? Eksi 4 bölü 5. Artı dedim, devam ettim. Kosinüs x. Hocam kosinüs 3. bölgede negatiftir. O zaman 3 bölü 5 ama eksi 3 bölü 5 dedim. Dışarıda çarpım. Çarpım tanjant x diyor ki o da 4 bölü 3 zaten. Yukarıyı topladığımda ikisi de negatif olduğu için eksi 7 bölü 5 çarpı 4 bölü 3. Cevap eksi 4 kere 7 28 bölü 15 gibi enteresan bir cevap çıktı ama hiç önemli değil. Sen cevaba ulaştıysan problem yok. Bakıyorum dakikalara bir problem yok değil mi? Kayıttayız, aman diyeyim. Geçelim mi? Hadi gelsin bakalım sıradaki. Amma seri soru çözdük bugün ha. Yani en azından bu ders için. Geldim en önemli yere baktın önce bak. Buraya karar vereceksin. 180, 270. Kaçıncı bölge hocam? Yine 3. bölge. Bir önceki soru da 3.'üydü değil mi? Aynısıydı. Sadece radyan cinsinden vermişiz. Bu sefer farklı bir şey var hocam burada. Kotanjant x ile sinüs x'i çarpmışlar eksi 2 bölü 3. Bakalım nasıl çıkabilir? Kotanjant ne demek? Kosinüs x bölü sinüs x demek. Yanında ne var hocam? Yanında da sinüs x var. Cevap ne hocam? Eksi 2 bölü 3 çıkıyor. He, bunlar gitti. Cevap ne kaldı güzel arkadaşım? Kosinüs x. Kosinüs x ne çıktı? Eksi 2 bölü 3 çıktı. Gerçekten doğru mu? 3. bölgede kosinüs x eksi 2 bölü 3. Problem yok. Peki bu amca benden neyi istiyor? Sekant x. Hayda, neydi sekant? Sekant bak kısa bir yazılım varsa ben hep kosinüs x diyorum. Çünkü kosinüs iyiydi, güzeldi ama sinüs gıcıktı. Kosekant x, he, bu uzun uzun yazılmış biraz daha gıcık. O zaman 1 bölü sinüs x'e eşit. Peki ben bunları nereden bulacağım hocam? Bunları bulmak için tabii ki dik üçgene ihtiyacım var yine. Hemen çizdik dik üçgenimizi. Oturtturduk 90'ımızı. X'imizi koyduk. Bak üçgende yazarken negatif yazmana gerek yok. 2 burası, şurası 3. Hipotenüs 3. 3 kere 3 9. 2 kere 2 4. Şurası ne? Kök 5. Hadi gel yerine yazalım. 1 bölü kosinüs x. 1 bölü kosinüs x ne arkadaşım? Eksi 2 bölü 3 çarpı 1 bölü sinüs x ne arkadaşım? Kök 5 bölü 3. Ama bir dakika dur orada. Bu üçüncü bölgede bir açı. O zaman bu da negatif. Bir kere iki tane negatif sayıyı çarpıyorsun. Bu çarpımlar götürdü birbirini. Buradan ne geldi? 3 bölü 2. Buradan ne geldi? 3 bölü kök 5. Ters çevirdik ya. Yazdım buradan 9 bölü 2 kök 5. İster böyle bırak, ister kökle aç, düzenle öyle bırak. Hiç fark etmez. Fark eden bir şey var. Benim soğuyan çayım. Bir yudum alayım şu çaydan.
Boşa da götürmeyelim çayımızı. Devam mıyız? 9 sayfa, 6 sayfası geride kaldı. Şimdi şekilli şukullu soru çözelim biraz. Hani aslında belki de en çok takıldığımız noktalardan biri bu şekilli sorulardır. Çünkü işin içine geometri kaçıyor. İşin içine o geometrideki kurallar geliyor. Olayı bildik mi? Canavar gibi döşeriz biz seninle. Şimdi şurası alfa. Hatırlıyor musun, biz genelde bu tarz ifadeleri hep şöyle herkes karşısındakinin katına eşitleriz. DB 4 tane kata. Yani şuranın tamamı 4K. DE'ye K dedim. Tamamı 4K'ydi hocam. Buraya ne kaldı? 3K kaldı. Bu tamam mı? Tamam. Dikkat ettiysen bu alfa bir kere geniş açı olmak zorunda. Bu bir eğer kare ise. Tanjant alfayı soruyor. Tamam da geniş açıyı hocam ben nasıl dik üçgenin içerisine oturtacağım? Oturtamazsın. O zaman şuradaki açı gerekir sana. Burası nedir? 180 eksi alfa. İşte bunu dik üçgenin içerisine oturtursan o zaman soruyu çözersin. Ben de diyorum ki hadi gel onu dik üçgenin içerisine oturtalım. Tam şuradan aslında şu köşegeni çiziyorum, tamam mı? Mantık olarak bu aslında. Burada bir tane diklik attım. Ama karenin özelliğini hatırlıyor muyuz? Karenin özelliğini bilmeden nasıl yapacağız bu soruyu, değil mi? Ben sana hatırlatayım onu. Ey güzel arkadaşım. Şimdi köşegenlerden biri bu olsun. Ben diğer köşegeni çizdiğim an aslında bunlar birbirini nasıl keserler? Dik ve ortadan keser. Eğer bir karede çalışıyorsan. O zaman dik kestiysen burası nedir? Tam orta noktadır. Köşegenin tam ortasından böldüm. Tamamı 4K. O zaman burası 2K ve 2K. Hocam burası 2K. Tamamı 3K'ydi. Şu parçaya ne kaldı? K kaldı. Aynı zamanda şurası da eşittir. Çünkü eğer bir karede köşegenler birbirini dik kesiyorsa burası 45, burası 45, burası 90. O zaman burası ikizkenar dik üçgen. Burası 2K ise al sana burası da 2K. Ey güzel arkadaş, bunu yaptıktan sonra soru zaten kendiliğinden bitti. Çünkü sen buradaki sarı üçgeni gördüğün an mevzu bitiyor. Gel yazalım sarı üçgeni. Sarı üçgen bir dik üçgen. Tanjant 180 eksi alfasını gel beraber yazalım. Tanjant ne demek? Karşı bölü komşu. Karşıda ne var hocam? 2K var. Komşuda ne var? K var. Cırt sana cırt sana. Şurası kaldı 2. Şimdi gel bunu yorumlayalım. 180 nasıldı? Aynen yazılırdı. Biliyorsun bunun mantığını. Alfa eğer bir dar açı olsaydı 180'den alfa çıktığında kaçıncı bölgede bir açı olurdu? İkinci. İkinci bölgede. İkinci bölgede tanjantın değeri nedir güzel arkadaşım? Negatiftir. O zaman eksi tanjant alfa. Eksiye at karşıya. Tanjant alfa eşittir. Eksi 2 derim, noktayı basarım. Çünkü alfa gerçekten burada geniş açı olduğuna göre negatif değer çıkmak zorundaydı tanjantta ki öyle çıktı. Demek ki doğru çözmüşüm. Eksi 2'dir dedim. Gönder gelsin yenisini hocam. Şimdi gel bir de kare. Bir tane daha kare sorusu çözelim. ABCD karesinde iki tane ED, ED ya da şöyle yapalım. Direkt herkes karşısındakine eşit olsun. Hiç zorlanmayalım. AE'ye 3 2K dersem, şuraya 2K dersem ED'ye ne diyecekmişim? 3K. O zaman tamamı kaç K? 5K. 5K. Şuraya da yazdım 5K. Var mı problem arkadaşım? Problem yok. Peki ne istiyorsun sen? Bunu istiyorsun. Bak ilk defa farklı bir şey sordu. O zaman önce bunu düzenleyeceğiz. Ne istediğini görmezsem ben nasıl cevap vereceğim? Veremem. O zaman diyorum ki ya arkadaş burası nedir? 90. Hiç sevmem. Çünkü ismi değişecek. Devam ettim. Burası nedir? Birinci bölgede açıdır. Alfadan 90 dereceden biraz geri gel. Birinci bölge. Birinci bölgede bir kere kotanjant pozitiftir. Cevap pozitif. İsim değiştirecek. Adı ne olacak? Tanjant olacak. Alfayı yapıştır. Soru buldu. Bak aslında soruyu benden gizlemiş. Soru aslında tanjant alfa eşittir soru işareti. Tamam. Hocam bunu anladım. Ben buna odaklanacağım. O zaman alfayı bir tane dik üçgenin içerisine oturtmam gerekiyor. Çektim buradan bir tane diklik. Koydum buraya 90'ı. Var mı problem? Yok. Şurası nedir hocam? Hocam burası 5K. Şu parça neydi? 2K. Şu parça neydi? 3K. Soru biter. Çünkü tanjant alfa istiyorsun sen. Tanjant alfa nedir? Karşı bölü komşu. Eğer bir dik üçgenin içerisine koyduysan bu soruların hepsi çatır çatır çözülür güzel arkadaş. 5 bölü 3 doğru cevapta. Gönder gelsin son kez hocam. Bu başlık adı altındaki son sorumuzu yine bizim trigonometri fasikülümüzden çözüyoruz. Gerçi ben bizim diyorum, sahipleniyorum ama yani bu seriyi başlatabilmemiz için bir tane kitap istediğinizi önerin, önerin, önerin. Ve bizim de sağ olsun Gökhan hocam, Gri Koç, artı Tonguç ekibinin hazırlamış olduğu çok güzel bir kitaptı. Hadi dedik onu seçelim. Onu çözüyoruz beraber. Videonun açıklamasında bu arada kitabın linki var. ABCD, BFG bunlar her biri kare. Diyor ki bunların hepsi birbirine eşit. X açısı var, Y açısı var diyor. Tanjant X çarpı kotanjant Y çarpımı nedir diye soruyor. Dur bir dakika. Ne oldu hocam? Çay. Ya şu çayı içmeyince de olmuyor ki. Boğazım kurudu gerçekten. Tanjant X. Hocam bir kere burası geniş açı ve çözülmez. Ne yapacaksın? Ne yapacağız var mı hocam? Alacaksın onu şuradaki dar kısmı alacaksın. 180 eksi X. Kabul mü? Kabul. Hani onun dik üçgeni? Hocam onun dik üçgeni olsa olsa şurasıdır. Doğru mu? Şurası artık bir dik üçgen oldu. Peki bu dik üçgende kenar uzunluklarını biliyor muyum? Bilmiyorum. Hadi gel hemen uzunluk verelim. Şu K olsun. Şu K olsun. Bu da K olsun. O zaman burası bir kare ise bunların her biri kaç K'dir? 3K. Yandaki üçgen, pardon, yan tarafta bir kare. O zaman bunların her biri kaç K? 2K. Onları da yazdım. Şimdi sen benden tanjant x diyorsun. Ben tanjant bulurum da benimki direkt x olmaz. Çünkü dik üçgenin o içinde olan kısım ne? Bak bir daha söylüyorum. Dalıp gitme güzel arkadaş. Önemli şu nokta. Tanjant x'i istiyorum. Dik üçgenin içinde olmadığı için çözemem. O ne yapacağız hocam? Onu dik üçgenin içine alacak şekilde ya 90'la 180'le bir ilişki kuracaksın. Biz kurduk. Şimdi kurarım işte, yazarım. Tanjant ne demek? Karşı bölü komşu. 2K bölü K'den 2.
Şimdi bunu yorumlayalım. Ya arkadaş 180'de isim değişmez aynen. Ama burası 180'den azıcık geri gel. Kaçıncı bölgedesin arkadaşım? İkinci bölgedesin. İkinci bölgede tanjantın değeri eksidir. O zaman ben bunu eksi tanjant x eşittir 2 yazarım. Buradan tanjant x'i eksi 2 bulurum. Bu cepte. Hatta gel bunu kutucuk içerisine alalım, unutmayalım. Geldim buna. Hocam bu. Ya bunun için aslında ekstra bir şey gerek yok. Tak şuradan dikmeyi çektim mi soru bitti. Nasıl bitti? Şurası K midir? K'dir. Tamamı kaç K'ydi? 3K'ydi. Ne kaldı bu pembeye? 2K. Hocam şurası, burası bir kenar uzunluğuna eşit. Burası dik artık. Dikme çektim o tarafa. İşin içine üçgen girince işler belki karışıyor olabilir ama umarım anlıyorsundur. Şimdi kotanjant y'yi yazacağız. Komşu bölü karşıdan 2 bölü 3. Ne diyorsun? Çarp diyorsun. Çarpalım. Eksi 2 çarpı 2 bölü 3 eşittir. Eksi 4 bölü 3. Baktım seçeneklere. Vurdum cevabı Bursa'ya. Yeter dedim. Trigonometri 12. ders bitti. Artık bol bol örnek de çözmüş olduğumuza göre yepyeni bir başlığa geçiyoruz. O başlıkta görüşmek dileğiyle. O zamana kadar iyi çalış, çok çalış. Trigonometri serisine videoları beğenmeyi, abone olmayı unutma diyelim. Hoş kal, hoşça kal.